Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AKİNATÖR oynayacağız. Akinatör'ü kesinlikle yanıltacağım. Yani eğer diğerlerini bulursa bile kendi kanalımı soracağım. Onu bilebilecek mi acaba? Ve hemen geçelim.
Evet, şu an Akinatör'ü oynuyoruz. Ben ilk kimi tahmin etsem? Hadise. Hadi bil. Bayan mı? Evet, bayan. Reklam. Evet. Şarkıcılık kariyeri var mıydı? Evet, var yani. Düm tek tek. Evet. Çek. Çekmedi derken bilmiyorum. Karakter hayır. Prenses. Evet. Hadise'nin de değil mi o prenses şarkısı? Sanırım Hadise'nin de, evet. Düşün düşün. Hadise açık göz. Vay. Vay. Buldu ya lan. Evet. Şimdiki tahminim Gençhane. Hadi bunu bul lan. Hadi bunu bul. Hadi bunu bulacaksın bak. Evet. Gençhane. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Hiç konser verdi mi? Yani benim bildiğim vermedi. Kanalında konser mi verdi? Hayır, vermedi. Hayır. Konser vermedi. İnternet beni yarı yolda bırak. Ha, hiç evlendi mi? Hayır. Evlenmedi yani, daha küçük. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Yani. Saçını hiç boyattı mı? Hayır. Okula gitmekte mi? Evet, gidiyordur yani herhalde. Gitmiyorsam Mehmet değil mi? Gözlük takıyor mu? Gözlük takıyor muydu lan o? Bilmiyorum. Genç. Oyun videosu çekiyor mu? Oyun. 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 Herhalde. Küçük erkek, evet var. Dub Based. Vay, hayır, Vine'imiz değil. Hayır, beni de tanımıyor. Ne alaka ya, NBA ne?
Yani küfür ettiğini görmedim. Evet dedim ya kardeşim. Yaşın. Bilmiyorum. 14 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Gözlüklü mü? Evet diyeceğim. Hayır. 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 Evet. Boş ver, gençhaneyi tahmin edemiyorum. Bence ne Korelisi lan? Gençhane diyoruz. Herhalde değil ya. Babası öğretmen mi? Bilmiyorum. Babasını nereden bileyim lan ben gençhaneyi o kadar. Ha, salata men. Ha. Salata men mi dedik la biz? Hayır. Hayır. Değil. Aa, reklam. Genç. Evet, seni mağlup ettim. Acaba beni akinatöre koymuşlar mı? Bir dakika, ona bakacağım. Hayır. Bayan değilim ben. YouTuber mı? Evet, sayılır yani. Küfür eder mi? Evet, arada ederim ya. Hayır, diş telim yok lan benim. Bebeğim de yok lan. Yani hiç boyattım. Hayır, yani yayın sırasında boyatmadım. Gözlük de takmıyorum. Evet, oyun videosu çektim. Küfürbaz mı? Hayır. Hayır. Kim milyoner olmak istere katılmadım. Dondu mu lan bu? Yine mi lan? Aa, niye donuyorsun ya? Neden donuyorsun?
Arkadaş ya. Hiç estetik yaptırdım. Hayır, estetik. Evet yani kendi kendime. <gasps> Sakal var mı? Hayır. Hayır. İsmi File mi? Hayır. Hayır. Televizyona da çıkan. Ablam da yok. Düzgün sorular sor. Evet var. Hayır, Vine ünlüsü değilim ben. Kedim de yok ama kedi denilebilir. Kediyle ilgili bir video. Hayır lan, Lego Lego. Hayır. Hayır, gitar çalmıyorum. 17 yaşında. Ha, herhalde. Evet diyelim. Evet, Türkiye'de yaşıyorum. Bok Furkan Yaman. Ha, bekle Furkan Yaman lan. Kendim diyorum oğlum, bıyıklı genç, bıyıklı. Allah Allah, bir bulamadı ya. O kadar ünsüz müyüm ya? Allah. İsim bıyıklı genç. Bıyıklı. Yok, karakterim listede yok. Açıklama. Bıyıklı bir gencin hikayesi, yani açıklamam bu benim YouTube'da. Allah Allah. Peki madem ünlü YouTuber'ları biliyorsun, peki beni niye bilmiyorsun? O zaman sana kimi soralım? Kimi soralım? Kimi soralım? Fanta. Fanta nesne bilebilir mi? Hayır. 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 YouTube. Hayır. Evet. Hayır dedim ya. Öf. Hayır.
Dur düzelt. Evet, gerçek hayatta insan mı? Hayır, insan değil. Yok. İki gözü yok. İki gözü yok. Kardeşim iki gözü yok diyorum. Hadi ilerle ya. Böyle bir eşya mı? Evet. Hayır, eşya değil. Fanta diyoruz. Seks love. Hayır lan, ne alakası? Hayır, seslendi. Tek heceli mi? Hayır. İki heceli Fanta. Evet var. Hayır, yeşil değil. İsmi uzun mu? Hayır, fazla uzun. Hayır. Hayır, kahve. Aa dur dur. Televizyonda gördün mü? Evet, televizyonda Fanta görüyoruz yani. Hayır, kahve. Hayır. Ne yazıyor? Karakterin hayır. Buz ile evet. Yani soğuk olursa daha iyi. Fanta. Herhalde. Tableti var mı? Hayır. Takım şehirlerde konser verdi. Takım takım. Hayır, konser mi? Evet, şu an yanımda yani. Karakteri seninle beraber burada işte. Aa, hayır değil. Pizza. Hayır. Evet diyelim, belki bu. Buz ile bir bağla. Evet. Hayır, reklamı nasıl sokayım? Siyahi mi? Ne siyahisi lan Fanta? Hayır, Denizli. Hayır. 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 Evet, yani şu an evde kal. Uzun ömürlü mü bilmiyorum. Lan ne ilişkisi? Hayır. Hayır. Bir dakika, Türkiye'ye geldim dedim. Evet. Hayır. Aa evet dur. Fanta tüm dünyada ünlü değil mi? Evet diyelim. Bok Magnum ya. Gitti çıkarttı Magnum beni ya. Yok arkadaş, oynamıyorum ben ya. Böyle şey mi? Bir bulamadı ya.